Hadi gel.
Anne sen atla.
Sen gel atla.
Sen atla gel.
Tamam ben de geleceğim. Öykücüğüm.
Evet.
Cips yer misin? Öykü ne yiyorsun sen? Ne yiyorsun?
Bilmeyeceğim.
Danone. Havuza gidecek misin?
Artık bilmeyeceğim. Şu.
Neden?
Şu.
Bu soğuk değil ya. Hı. Ellerine bakayım sen.
Hı.
Ellerin hali ne ya?
Hayır oğlum.
Yoğurt maskesi mi yaptın ellerine? Oh, afiyet olsun.
Bitti.
Bitti mi?
Hı.
Diğerini de yiyecek mi?
Hı?
Diğerini.
En bu. Bu.
Yiyecek misin ondan?
Hı. Geleceğim.
Otur oraya.
Takacağım.
Hayır, otur otur otur.
Hadi gel.
Yemeyeceğim.
Tamam ayaktayım.
Hı.
Ama Öykü niye açtırdın o zaman? Hadi uçak geliyor yapalım.
Yemeyeceğim.
Uçak geliyor yapalım kızım.
Bak burada buraya çıktım. K. Dört, beş, dört, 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 dört.
Ne yapıyorsun?
Anne, burada ne var?
Ne? Ne var orada?
Ne burada?
Bilmiyorum Öykü buradan kaçma sen gece.
Burada ne var?
Bilmem ki.
Aa, kaçın kaçın. Anne.
Hı.
Nasıl burada ne var?
Öykü hadi bir kere havuza atla göreyim.
Anne sen atla.
Gel havuza atlayalım.
Gel alayım seni.
Yüzüyor musun sen yüzüyor musun? Ay Öykü yüzüyor ya. Çok güzelsin.
Ben gözüm büyük kaldı.
Ne?
Hadi gel bakayım benim yanıma doğru.
İyi tamam gel gel.
Gel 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 gel. Aferin.
Anne mama.
Ha?
Anne çok kulak Ben buraya geç.
Ha?
Anne yanına gideceğim.
Buraya mı geleceksin?
Aha, buraya geleceğim.
Tamam.
Anne.
Gel gel gel. Aferin.
Anne.
Hadi gel bu tarafa doğru yüzelim.
Ben bir buraya
Ay ay ay.
Anne.
Hoppa.
Bye.
Aa güneş gözlüğüm var. Güneş diyorum. Deniz gözlüğü. Öykü deniz gözlüğün kalmış burada. Git al.
Aldım.
Aldın mı?
Çok tatlısın ya. Burnunu sok bakayım bir kere. Burnunu sok.
Ben bunu sokmayacağım.
Neden? Tamam tut elimi.
Annem tamam.
Gel. Alayım.
Tamam.
Gel etrafa bakalım.
Tamam. Ama ben ben ne çekeceğim?
Merdivenlere mi çıkacağım?
Hı hı.
Tamam. Bak merdivenler burada.
Ben çekeceğim misin?
Sonra mangal yapacak mıyız mangal?
Hı hı, gel.
Tavuk yiyeceğiz mi köfte?
Gel. Hı hı. Köfte, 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 bu köfte, köfte, köfte,
Tamam. Köfte. Köfte yiyeceğiz. Tavuk yiyeceğiz.
köfte.
Çok güzel. Öykü bir kere atladığını göreyim hadi ya.
Ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum.
Girebilir misin tek başına?
Anne ben buraya girmeyeceğim, buraya gideceğim.
Tamam nasıl istiyorsan öyle yap.
Ben buraya gideceğim.
Tamam. Bak burada ağaçlar var.
Ben buraya gideceğim.
Tamam nasıl yapalım gel.
Ben haklıyım mı?
Atla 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 atla. Atla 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 hadi atla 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 atla. Aferin Öykü'ye ya.
Aferin Öykü'ye alkış.
Bravo. Şimdi tekrar şimdi tekrar merdivenlerden çıkalım yine.
Yavrum. İnemiyorum.
Yine merdivenlerden çık bakayım tek başına yine atla tamam mı?
Tamam bir dakika.
Hadi bakalım.
Gel.
Yey oley oley oley. Merdivenlere yüz merdivenlere.
Geçti.
Merdivenlere yüz bakayım.
Anne.
Bana niye gidiyorsun kız merdivenlere git. Bana gelme merdivenlere git.
Ne yıkın.
Öykü ne yaptın?
Anne.
Havuza mı atladın sen?
Ya, yani ya.
Hı? Ne?
Ya.
Evet.
Yani ya.
Ne?
Ya.
Bu ne ya?
Anne ya.
Ne?
Bu ne?
Ne bu filtre? Çok güzel, çok güzel.
Çok.
Gel gel gel.
Bu.
Şş, sessiz ol karton kit gelebilir her an.
Onu gördü gelmişsin.
Sessiz ol, sessiz ol. Bizi duymasın burada olduğumuzu.
Yarın
O biz görüyor.
Hı?
Biz görüyor musun?
Bizi görmesin gel çıkalım saklanalım burada.
Saklanalım burada.
Gel gel gel.
Anne gel gel çıkalım mı dedi. Anne gelmişsin.
Anne.
Önce sonra gel.
Öykü hadi gel karpuz kesmeye gidelim mi karpuz?
Aha.
Hadi gel.
Havasını gidelim.
Hadi gel gidelim karpuz keselim ya. Ay Allah.
Baba.
Hoppa aman çıkamadım Öykü.
Onu çocuğa karşı gideceğim.
Aysel abla merhaba.
Gel karpuz keselim. Ay burada ne var?
Onu çocuğa karşı gideceğim.
Ay bu nasıl bir sinek?
Tamam ama ıslak ıslak mı girdik Öykü?
Ha? Anne. Anne gel gel. Kalma kalma.
Tamam geldim. Aa Danone'lerim burada kalmış.
Ne?
Danone'ler burada kalmış. Evet. Burada kalmış.
Anne kalma kalma.
Öykü ne yapalım şimdi karpuz mu keselim biz? Şöyle bir tane.
Anne gözünü çıkardı.
Dur dur. Şimdi ayak ama ıslah. Hani kuruları kurulayalım. Dur bekle. Hmm, nerede?
Anne kılıklarımı çıkar.
Ay, ay kayarsın kayarsın dur.
Kılıklarımı. Anne kayma. Anne kılıklarımı çıkar.
Çıkaracağım dur şu yerleri kurulayalım anne. Ay. Bak buralar hep ıslanmış. Öykü hadi gel.
Ne?
Gel kayarsın gel.
Kayma kime giyeceğim.
Ne?
Mayuna.
Hmm. Banyo mu yapacaksın? Bak ıslanmış yerler hep. Gel karpuz keselim. Çıkalım hemen evden tamam mı? Sinek mi girmiştir ya? İçeri de sinek girmiş Öykü ya. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız şimdi?
Buraları toparlayalım birazcık gel.
Ne yapacağım ben dedi? Anne ben dedi.
Kayarsın gel gel. Dışarı çıkacağız babanın yanına gideceğiz gel.
Hmm.
Kolluklarını çıkartalım o zaman gel aşkım.
Hmm. Ben ben yapacağım.
Tamam kolluklarını çıkartayım.
Aa.
Çıkartmayalım mı?
Aa, ben de biraz.
Tamam ben de buraları toplayayım o zaman.
Tamam ben bayağı söyleyeyim ben de.
Tamam. Çöplerimizi atalım.
Anne kapatamıyorum kapıyı.
Kapatma o zaman. Burada yiyeceklerimizi böyle koyalım.
Anne.
Sinekler gelmesin. Ha kızım.
Anne kapatamıyorum kapıyı.
Tamam. Açık kalsın annem.
Biraz açık açıyorum.
Aha, açabilirsin.
Açıyorum.
Aha, evet. Bu poşet yarın belki lazım olur.
Açıyorum. Benim. Geçmeyeceğim.
Bunlar, bunlar çöp.
Bilmiyorum. Anne olmuyorsa
Ben buraları topluyorum Öykücüğüm. Bak dağılmış.
ben ben
Hayır hayır yukarı çıkma yukarı çıkma.
Niye?
Islaksın olmaz. Yatak var yukarıda ıslaksın. Hadi gel. Dışarı çıkalım. Gel. Olmaz olmaz.